Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İl Genel Meclisi Başkanım, Sayın İl Özel İdaresi Genel Sekreterim, Sayın İl Genel Meclisi Başkan Vekilim, Sayın TEMAD Genel Başkanım, Sayın TEMAD Uşak İl Başkanım, Uşak TEMAD İl Başkanı Mehmet Sümbül'ü konuşmasını yapmak üzere arz ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İl Genel Meclisi Başkanım, İl Özel İdaresi Genel Sekreterim, İl Genel Meclisi Başkan Vekili Sayın Durmuş Bey, Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Genel Başkanı Sayın Hamza Dürgen, İl Emniyet Müdürümüz, Jandarma İl Komutanımız, Ege Bölgesi'nden katılan TEMAD İl ve İlçe Başkanlarımız, kıymetli büyüklerimiz, değerli meslektaşlarımız, hanımefendiler ve beyefendiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Uşak İl Başkanlığımızın açılış törenine hoş geldiniz. Şube binamızın teşrifatında ve binanın bize tahsis edilmesinde emeği geçen Sayın Valimize, Sayın İl Genel Meclis Başkanı Nuri Demir Bey'e, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Ertan Keleş Bey'e, İl Genel Meclis Başkan Vekili Durmuş Yavuz Bey'e, TEMAD Genel Başkanımız Sayın Hamza Dürgen'e, TEMAD Genel Merkez Teşkilatımıza ve Muğla TEMAD İl Başkanımız Sayın Bahtiyar Şeytan Bey'e kalbi şükranlarımı arz ederim. 98. Şubemizin vatanımıza ve camiamıza hayırlı olmasını dilerim. Arz ederim.
Komşu il ve ilçe TEMAD şubeleri adına Muğla TEMAD İl Başkanı Bahtiyar Şeytan Bey'i konuşmalarını yapmak üzere arz ederim.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Genel Başkanım, Teşkilattan sorumlu Genel Başkan Yardımcımız, değerli büyüklerimiz ve hepinize kalbi şükranlarımı sunuyorum. Kabul ederseniz mutlu olurum efendim. Ülkemizin bağımsızlığı ve bütünlüğü, Cumhuriyetimizin ve kutsal değerler uğruna canlarını hiçe sayarak ölüme koşan, dünyanın ve ülkemizin her köşesinde şehitlik mertebesine ulaşan bütün meslektaşlarımız ile ebediyete intikal etmiş olan kahraman gazilerimize Yüce Rabbimden rahmet diliyorum. Vatanımızın bölünmez bütünlüğü, milletimizin birlik ve beraberliğinin muhafazası, rengini şehitlerimizin kanından alan albayrağımızın sonsuza dek göklerde dalgalanması için yeniden bedel ödemeye hazır vaziyette üzerimize düşecek tüm görevleri yerine getireceğimizi tekrar ederek atalarımızdan aldığımız kutsal emaneti emin ellere teslim etmeden bize bu hayat haramdır arkadaşlar. Bizim kutsallarımız var. Bu kutsallarımıza hep birlikte sahip çıkacağız. Vatanımızın kurtulması ve kurulması için emeği geçen başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının nimet ve şükranlarımızı sunuyoruz. Arz ederim.
Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Genel Başkanımız Sayın Hamza Dürgen Bey'i konuşmalarını yapmak üzere arz ederim.
Sayın Valim, değerli Belediye Başkanım, değerli konuklar, Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Genel Başkanlığı olarak sizleri saygıyla selamlıyorum. Bugün Türkiye Emekli Astsubaylar Derneğimizin en mutlu günlerinden birisi. Şu an Türkiye genelinde 98 şubemizin 98.sini burada böyle bir günde sizlerle birlikte açılışının mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Derneğimizden kısaca bahsedecek olursak, Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği 2847 sayılı kanunla kurulmuş, kamu yararına faaliyet gösteren bir dernektir. Geçmişi ise 1960'lara dayanır. Fakat 80 ihtilalinden sonra bütün dernekler kapatılıp yeniden izin verildikten sonra 1984 senesinde kamu yararına dernekler statüsünü kazanarak faaliyetlerine yeniden başlamıştır. Şu an Türkiye genelinde 45 il, 53 ilçede teşkilat yapısını tamamlamıştır. Derneğimiz Özellikle siyaset dışı bir dernektir. Milli konularda görüş bildirir. Bunun dışında özellikle vatanın bölünmez bütünlüğü, milletin bağımsızlığı için yemin etmiş Türk Silahlı Kuvvetleri'nden emekli olan emektarlarının, emekli astsubaylarının ve ailelerinin bir araya geldiği bir çatıdır. Değerli valim, özellikle devletimizin bir parçası olan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin emektarlarının burada bu çatı altında toplanmasında aramızda devletimizi temsilen sizlerin aramızda olmasından son derece mutlu olduğumu burada bütün Haziran önünde bir defa daha ifade etmek isterim. Özellikle yerel yönetimde ve devletimizin bu tip kamu yararına faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşlarına sahiplenmesi son derece önemlidir. Bizlerin bulunduğu yerde huzur olur. Bizlerin bulunduğu yerde asayişte asla aksama olmaz. Biz topluma her zaman ışık tutan bir mesleki kuruluşuz. Dolayısıyla devletimizin bir parçasıyız. Aynı amaç, aynı gaye için buralardayız. Özellikle şu üzerinde bulunduğumuz coğrafyada geçtiğimiz yüzyıl içerisinde neler yaşandığının ve gelecekte neler olabileceğinin değerlendirmesini çok iyi analiz edebilen bir mesleki kuruluşuz. Şunun farkındayız. Etrafımızdaki özellikle son dönemlerde gündemde olan, sınırımız olan adalarda silahlanan silahların batıdan güç aldığında bugün bizim üzerimize o mermileri atamayacaklar ama yarın bizim çocuklarımıza ve torunlarımıza atılabileceği düşüncesinin bilincinde olarak devletimizin her an silahlı kuvvetlerimizin, emniyet güçlerimizin güçlenmesi için elimizden gelen her türlü gayretle topluma ışık tutmanın bilincindeyiz. Ve bu bilinçle faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Değerli üyelerimiz, bu çatı altında şu an burada toplanmış bulunuyoruz. Bizlere düşen bir görev var. Bizlerle birlikte meslek hayatına başlamış fakat aramızda olmayan şehitlerimiz var. Bizlerin en önemli görevlerinden birisi bu şehitlerimizin anılarını yaşatmak. Diğer bir konu gene aynı şekilde şehit ailelerimizi sahiplenmek. Gazilerimize her daim şükran borcumuzu iletmek. Bu bizim asli görevlerimizdir. İşte bu yüzden bu çatıları biz buralarda kurup yaşatmak zorundayız.
Şunu biraz daha açacak olursam, milli mücadele yakın bugün içinde bulunduğumuz gün itibariyle de düşmanların 9 Eylül'de İzmir'e döküldüğü bir gündür. Bu milli mücadeleyi Gazi Mustafa Kemal Atatürk 1919 senesinde Samsun'da başlattı. Ve o gün bu milli mücadeleyi başlatırken süreç içerisinde hepimizin bildiği gibi tarihten Erzurum ve Sivas kongrelerini yaptı. Ve bu kongreler yapılırken en önemli ayağı o gün itibariyle özellikle Anadolu ve Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti, yani kamu yararına faaliyet gösteren yararlı cemiyetler sayesinde milli mücadeleye başlattı. Ve o mücadelenin neticesinde de bugün biz bu topraklarda huzurlu ve mutlu bir şekilde yaşıyoruz. Demem o ki işte kamu yararına faaliyet gösteren derneklerin önemini vurgulamak istiyorum. Bizler yeri ve zamanı geldiğinde bu süreçleri, bu faaliyetleri yapacağız ve toplumun birleştirici gücü olacağız. Her zaman, her daim devletimizin emrinde milletimizin hizmetkarı olacağız. Ben bir kez daha Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız ve değerli konuklarımız, sizlerin burada bu güzel anımızı paylaştığınız için şükranlarımı sunuyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Sözlerime son verirken bize bu vatanı, bu cumhuriyeti kurup emanet eden, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizi yad ediyor, gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Uşak Belediye Başkanım Mehmet Çakın Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere arz ederim.
Sayın Valim, değerli İl Genel Meclis Başkanımız, çok kıymetli Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Genel Başkanımız, çok kıymetli misafirler, Uşak'ımızda misafir ettiğimiz değerli dernek temsilcileri, hepinize öncelikle hoş geldiniz diyorum. Derneğimizin açılışının şehrimize, ülkemize, milletimize ve emekli astsubaylarımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum öncelikle. Tabii sivil toplum kuruluşlarının özellikle de kamu yararına çalışan dernek ve vakıflarımızın biraz önce Genel Başkanımızın da ifade ettiği gibi toplumumuzun mayasının sağlam tutulması ve özellikle de gelecek nesillere milli şuurun aktarılmasında çok önemli görevler üstlendiği aşikar. Bu konuda da bizler belediyemiz olsun, valiliğimiz olsun bu dernek ve vakıflarımızın görevlerini, işlerini daha güzel, daha faydalı bir şekilde gerçekleştirebilmesi için kamunun imkanlarını mümkün olduğunca faydalandırıp birlikte güzel işler yapmaya, projeler geliştirmeye gayret ediyoruz. Bu çerçevede İşte Uşak'ımızın çok güzel bir mevkisinde İl Özel İdaremizin sahibi olduğu ve restore edilmiş olan bu binanın tahsisi son derece kıymetli. Ben de huzurlarınızda Sayın Valimiz başta olmak üzere bu konuda gereken kararı alan meclisimize ve özel idaremize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hayırlı olmasını temenni ediyorum. Cenab-ı Allah inşallah burada güzel hizmetler yapmaya, vatana, millete faydalı işler yapmayı nasip eylesin diyorum. Tabii Genel Başkanımız da ifade etti. Vatanla ilgili konular, milli birlik, beraberlikle ilgili konuların gerçekten de siyaseti olmaz. Bunları gerçekten de siyaset ama bu konuda gayret ve çabaları da siyasi malzeme olarak da değerlendirmeye gerek de yok gerçekten de. Bu özellikle içerisinden geçmekte olduğumuz süreçte ülkemizin müreffeh yarınları için bize emanet edildiği şekilde geleceğe taşınması için hep birlikte bir vücut olmak, bir bütün olmak son derece önemli. İnşallah bizler de başta çocuklarımızı, gençlerimizi olmak üzere tüm vatandaşlarımızı bu doğrultuda yönlendirmeye, eğitmeye, onlara bu duyguyu aşılamaya bundan sonra da gayret edeceğiz. Ben tekrar dernek merkezimizin hayırlı olmasını temenni ediyorum. 98. şube olarak kapılarını açan derneğimizin şehrimize ve ülkemize, emekli astsubay mensuplarına, camiasına hayırlı hizmetler yerine getirmesi temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Sayın Uşak Valim, Doktor Turan Ergün Bey'i konuşmalarını yapmak üzere arz ederim.
Çok değerli belediye başkanım, kıymetli İl Genel Meclisi Başkanı, değerli İl Emniyet Müdürüm, Jandarma Komutanım, çok kıymetli Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği'nin Genel Başkanı, Şube Başkanı, diğer illerden gelen kıymetli misafirlerimiz, çok kıymetli Uşaklı hemşerilerim. Bugün gerçekten güzel bir binanın güzel bir gaye uğruna açılış için bu arada buraya toplanmış bulunuyoruz. Ve özellikle de bu açılışın hem büyük zaferin kazanılışının hem de Uşak'ın düşman işgalinden kurtuluşunun 100. yılına denk gelmesi sebebiyle de ayrı bir mutluluk kaynağı olduğunu burada ifade etmek istiyorum. Çok kıymetli katılımcılar, değerli Genel Başkanımızın da söylediği gibi Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği çok eskiden kurulmuş, 1984'te de kamu yararına dernek statüsüyle kendi kanunuyla kurulmuş bir sivil toplum kuruluşu. Hepimiz biliyoruz ki çok değerli Astsubaylarımız özellikle Türk ordusunun mihenk taşını oluşturmuştur her zaman. En zor görevlere hiçbir zaman mesai mefhumu, can mefhumu korkusu taşımadan koşmuşlardır. Bu hem ordumuzda hem jandarmamızda bu şekilde gelişmiştir ve bundan sonra da aynı şekilde devam edecektir. Bizim amacımız bu şekilde vatanına, milletine değerli hizmetler vermiş, yeri geldiğinde yine aynısını tekrarlamaktan yaşına, fiziki durumuna bakmadan aynı şekilde görev almak için koşacak olduklarına inandığımız bu arkadaşlarımızın emekliliklerinde böyle güzel bir mekanda bir arada yine mesleki tecrübelerini geliştirmek, özellikle asker ve vatandaş arasında bir sivil toplum kuruluşu olarak, özellikle de sivil savunmanın da bir boyutu olarak görev alacak olması bizleri son derece mutlu ediyor. Bu binayı da yine özel idaremiz restore ederek, kamu yararına çalışan da bir dernek olması hasabıyla değerli İl Genel Meclisi Başkanımıza da burada teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz meclis kararlarıyla oluyor bunlar. İl Genel Meclisimizin de aldığı kararla yine Genel Sekreterimiz de bu tamiratlarda önemli görevler üstlendiler ve bu değerli kardeşlerimiz, değerli arkadaşlarımız böyle bir binaya kavuşmuş oluyorlar. Biz de bundan son derece mutluyuz. Özellikle bu binanın açılışıyla birlikte şu anda ilimizde 50 üyesi bulunan Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği'nin üye sayısının belki daha da artacağını, buraya daha çok insanın geleceğini, buranın bir güzel bir kaynaşma mekanı olacağını zaten şimdiden öngörüyoruz. Ben sözü çok uzatmadan, sizleri daha fazla tutmadan bu binanın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum derneğimize. Yine derneğimizin iyi bir sivil toplum kuruluşu olarak gerek devletle, gerek askerle, gerek vatandaşlarımızla aramızda her zaman bir bağ kuracağını, bir kaynaşma sağlayacağına olan inancımı ifade ediyorum. Ve bu binanın restorasyonunda ve yine derneğimize tahsisinde emeği geçen herkese huzurunuzda teşekkür ediyorum. Binamızın Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği'ne ve bütün ilimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Burada inşallah çok güzel vatana yönelik, vatan sevgisine yönelik, millete yönelik fikirler oluşturulur ya da fikirlere katkılar sağlanır, destek olunur diye ümit ettiğimi belirterek hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Caner, istersen buraya gel. Ya da yerini iyiyse sen bilirsin. Tamam.
Arkadaşlar inşallah bu bina Türkiye Astsubaylar Derneği'ne hayırlı uğurlu olur. Hepimize hayırlı uğurlu olur. Allah lütfen hayırlı uğurlu etsin diyerek Bismillah diyoruz ve kurdeleyi kesiyoruz. Bismillah. Toplantı için ufak toplantılarımızı yapmak, yönetim bürolarımız yukarıda olacak. Çok güzel ya. Evet, kadın kollarımız için hazırladık. Çok güzel olmuş ya, değil mi?
Aa, harika.
Vallahi harika ya.
Nostaljiyi bozmamışlar, güzel.
Çok güzel olmuş, çok. Şeyde buraya koymuşsunuz yine fotoğrafı.
Evet, fotoğrafımızda.
Harika olmuş.
Sayın Valim, genel merkeze başkanımız koyuyor. Resim bizim, bizde.
Genel merkezde de mi var?
Bu genel merkezimizde de var. Bu resim tabii ilk çıktığında ben o zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapıyordum. Bulunduğumuz yerde de büyük bir bunu yaptırdık, resmi yaptırdık. Aynı resmi. Orada da hala duruyor yani mecliste bulunduğumuz yerde.
Türkiye'ye mal oldu fotoğrafımız ya.
Tabii bu zaten bu şeylerde falan hemen hatırlıyorsun değil mi?
Tabii.
Kitaplarına falan şey yapan resim fotoğraf.
Türkiye'ye mal oldu.
Burası da şey mi? Yönetim odası mı?
Başkan odası.
Başkan odası. Burası da çok güzel olmuş ya. Gerçekten çok güzel olmuş ha. Değil mi başkanım?
Evet. Doku bozulmamış, iyi.
Bu bozulmamış. Bir de bu restorasyonlar güzel olmuş ya.
Yok.
Böyle hani binayı da kurtarıyor.
Güzel. Acar mı yaptı burayı? Sanki Acar'ın şeyini gördüm. Bunlar restorasyon yapıyor. Acar yapmış olabilir. Şurada şeylerini gördüm de çiçek göndermişler de.
Evet, onlar.
Acar yapmış olabilir yani, restorasyonu onlar yapıyorlar bu işleri.
Evet. Çok güzel ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.